Şimdi hızlıca sesli düşünelim abi. Elimde iki tane yem var. Bunu hangi balık yer? Şu büyük olanı. Büyük balık.
Büyük balık yani.
Şu küçüğü hangi balık yer?
İkisi de yer.
Hepsi yer.
Evet.
Yani yemin büyük olmasıyla küçük olmasıyla senin tutacağın balığın hiçbir alakası yok. Yemi inandırıcı sunacağım. Sanki kaçan bir kurt, böcek, balık yavrusu gibi gözükecek ki ona ilgi duysun balık. Bunun maksimum hareketini sağlaması için de minimum gramajlar atmaya çalışıyoruz. 0,5 atmaya çalışıyoruz. 1 atmaya çalışıyoruz. 1,5. Peki niye yükseliyorum? Şimdiki gibi rüzgar arttıkça, dalganın boyutu arttıkça mecburiyetten artıyorum. Yoksa ben aslında en küçük gramajda ve en küçük yemde kalmaya çalışıyorum. Benim bütün mekanizmam düşük gramaj, düşük ağırlığın sebebi buna inandırıcı aksiyon sunmak. Sonra geliyorum bir sonraki şeyim mafsallı ağırlık ya da jiket. Az önce söyledim, düşük olmalı. Çünkü buna en güzel inandırıcılığı o veriyor. Yem. UV'li olması, glow'lu olması bir avantaj. Ama bu kopmaz olması vazgeçilmezim. Çünkü balık ısırdıkça ısırdıkça takibi devam ettiriyor. Daha sonra lider takıyorum. Öncelikle görünmezliği arttırmak için. Şimdi 1 gramı atacağım ben. Nasıl atacağım? Düşük atarlı kamışların devreye girdiği nokta bu. Biz önce kamış alıp sonra yem alıyoruz. Yanlış burada. Önce bize kamış satmak istiyorlar. Ben ne atacağıma karar verdim. Bununla da avlanabilirsin. Bunun da yeri var. Ama LRF'de yeri yok. Bununla avlanacaksan buna göre setup kuracaksın. Her şey yemle başlıyor. 3,5 gram vibrasyon. O da spindir. Spin dönme hareketine mahkumdur. Durduğun an yere batar ve takılır. Biz maksimum inandırıcılığı bu yeme nasıl sağlarız ona bakıyoruz. Her şey minimum. Niye ağırlığımı arttırmak zorunda kalıyorum? Rüzgardan dolayı, dalgadan dolayı ne kadar küçük atarsam o kadar iyidir. LRF bu. Geri kalan her şey hikaye. Şimdi sana da lider bağladık. Kurşununu da bağladım. Bunları, bu setup'ı tamamen kurduk. Bak. Kamışın ağırlık merkezine bak. Şu. Benim bu elime aldığımda şu noktanın arasında herhangi bir noktada kalsın ağırlık merkezi. Burada olabilir, burada, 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 burada fark etmez. Avucumun içinde kaldığında beni az yoruyor. Soru cevap olsun, bir tane arkadaş bu yatay atışlar niye kamışın ucunu az yoruyor diyor soruyordu. Şimdi biz bu spin atışında bunu arkadan alıp öne doğru atarken çok hızlı bir çarptırma hareketi yapmak zorundayım. Yoksa benim ağırlığım oltama çarpma ihtimali yüksek. Ama ben bu yatay atışta Yer çekimine göre aşağıda kalıyor. Aşağıda götürüp sallıyorum. Ve o son kamçı hareketini en ileride yapıyor. Ve daha az yapıyor. Böylelikle bunlar sonuçta ister fiber kaplı olsun ister bir şey olsun bir materyal, bir malzeme. Bunlar zamanla yorulacak. Bütün okuma olsun, Shimano olsun, markası ne olursa olsun bunlar yorulacak. Daha geç yorulması için ben atışlarımı geliyorum böyle. Bitti. Tamam. Tık. Şimdi ne oldu o? Aşağıda o akvaryumdaki videolara bakın. Böyle tık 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 tık. Ona o inandırıcılığı sağlamaya çalışıyorum. Tık tık. Bak vuruş var. Kamışın ucunu görüyor musun? Bak kamışın ucuna bak. Gelecek şimdi. Hadi ilk atış ilk balık yapalım. Tık. Bekle. Dipten sardırıyorum. Çok yakındayım. Atamamışım. Riske girmiyorum. Aha. Dibe kadar takip etti. Bu kalamayı ne çok açık bırakıyorum ne şey yapıyorum. Bu ayarım şu anda iyi. Şöyle bir tane çek bak, yüküne bak. İpi çek yukarıya. Bu yük.
Evet, okey abi.
Bu kadar yük.
Yani ne ağır ne yumuşak.
Ha, bunu zaman evet. Çok hafif olursa tasmaladığım zaman balık tasmalanmayabiliyor.
Evet.
Çok ağır olursa da o turna videomda var. Çat balığın ağzından kopuyor. Mümkün olduğunca inandırıcı tutmaya çalışıyorum. Bura ne kadar inandırıcı olursa avcılık o kadar yüksek olur. Rica ederim. Denemelere başlayalım. Çekimlere devam edelim. Şu da var. Rüzgarın yönü ora diye. Attım. Tenis maçında var ya backhand, forehand. Öyle atacaksın. Kamışın ucunun daha az yorulmasını istiyor. Ve daha isabetli atışlar da oluyor. Şimdi Fatih de Canciğer dostum beraber geldik hava. Olay şu. Bak kamışımı hiç ellemiyorum. Dipten hafiften geliyorum. Bak vuruş oldu. Kamışın ucuna bak. Hiç acelem yok. Arada bir tık. O dipten bir zıplasın. Hop atışımı yaptım. Güzel oldu. İpimi suya eğdim. İnanılmaz yavaş. Mikro mikro. Küçük twitchler. Bu aksiyonu kızıl kanat için yapıyorum. Küçük twitchler. Bekledim. O şimdi kuyruğunu havaya kaldırdı. Küçük twitchlerle de sallıyorum. Bir zıplat. Kızıl kanatlar uyandıysa buradan kızıl kanatın aksiyonu bu.
Şu an kaç gram var abi orada?
1 gram. 1 gram.
Abi iyi gidiyor ama. Biz 1 gram <laughs> atıyoruz, gitmiyor şu an.
İşte kamışlar niye uzunluğu kısası değil.
Uzun olduğu için değil mi?
En başta atar aralığı. Hadi bakalım, süper aldın.
Aha koptu.
Şöyle çok güzel bir şey oldu bize. Fatih, mevzu ne biliyor musun? Biz balığı aldık ya. Balığı kamışı yukarı doğru kaldırmıyorsun. Kamışı tam tersi buradan çekiyorsun. Ve bırakıyorsun o vuruşlarını yapsın.
Alsın götürsün biraz.
Yorsun kendini.
Da tam taksın.
Çok güzel. Görebildin mi?
Gördüm gördüm, zıpladı.
Peki turna mıydı, perch müydü? Perch.
Kaldı.
Geliyor bana da. Hadi. Çok güzel. Aynen öyle yorulsun. Tadını çıkar. Büyük perch aldın herhalde.
O turna.
Tamam. Hiç hiç sarma sarma. Bırak yorulsun. Tadını çıkart. Hayır sarma. Sarma.
Geldi dibimizde.
Ha, kalaman çok açık. Güzel. Bir tık kapattım. Bekle.
Çıkarayım mı?
Şuradan bu tarafa doğru yanaştırman lazım. Ha. Bekle, o çırpınsın. Çırpınsın. Tadını çıkart. Şunun güzelliğine bak.
Kepçe var mı?
Kepçeyi arabada unuttum. Şuraya çekme şansın var mı? Onun üstünden. Tamam. Aynen. Bekle. Hayır, onu yaparsan olmaz. Bu iplerle, bu kadar ince iple şöyle yaptık. Bu güzel turnayı. Elimize zarar vermesin diye, balığa da zarar vermeyelim diye
Aman.
çıkarttık. Salımımızı da yaptık. Rastgele.
Müthiş.
Müthiş. Nasıl kamıştaki esneme, vuruşun şeyi.
Sayende. Harika.
Süper. Diyelim ki balığı tuttun. Kamışı yukarı sakın kaldırma. Bel hizasını geçme. Balık bu taraftaysa bu tarafını ver. Balık bu taraftaysa bu tarafını ver ve kamış böyle. Bırak çeksin, bırak geri sar. Balık yorulsun. 8-10 hareketten sonra balık kasılıp kalıyor zaten.
Abi ben ileri atamıyorum. <laughs> Yani şöyle.
Bak. Bir o kamışla deneyelim, bir bu kamışla.
Tamam.
Bir.
Deneyelim. Şöyle. Yanlama.
Bak. Bunu buradan tuttum. Yüzüklerimi görüyor musun bu yönde? Çevirirken bu yöne atacağım için yüzükleri atış yönüme bak. Bileğime şu hareketi yapıyorum.
Atarken tam.
Teniste backhand hareketi.
Evet. Evet, evet. Biliyorum.
Yani ileriye doğru.
Bu şekilde.
Evet. Ondan bak oralar yeterli.
Tamam.
Yeterli. Bir tık daha atarsan daha iyi. Bak. Sen bu tarafa attın.
Evet.
Senin yönün bu olacak.
Bu oldu.
Evet. Avucunun içinde. 1, 2. Aç bu elini tamam bırak abi, ben tutuyorum. Şu serçe parmağın ya da orta parmağın. Oradan geçiriyorsun abi.
Şöyle.
Hah.
Şu şekilde.
Aynen. Serçe parmağından geçir daha iyi. Parmakların müsait. Ha, bunu da vuruşu hissedebilmek için burada.
Burada.
Parmağınla aksiyon veriyorsun. Tık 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 tık. Buradan tuttum. Yatay atış yapacağım. Atarken bunun yüzüklerini atacağım yöne çevireceğim ve bırakacağım.
Şu rüzgar olmasa çok daha fazla gitmişti.
Evet, evet.
Bekliyorum ipimin suya inmesini. Bak tekrar tuttum atarken, şimdi bu tarafa dönük benim yüzüklerim.
Kullanıyorum.
Atarken onu çevirip atıyorum. Tenis oynuyoruz.
Tamam abi.
Tenis oynarken backhand yapıyoruz.
Abi benim şu lidere yapma şansımız var mı?
Tabii.
Çok ufak hemen. Çok rica edeceğim senden ya. Ben de sizle beraber atayım böyle.
Bak yol yakırken benim orada LRF kamışım var. Kur onu.
Abi ben de yeni aldım bunu. Bir denemek istiyorum ya.
Peki.
O yüzden hani
Peki. Sen LRF görünümlü spin'e devam.
bu LRF değil, ne oldu da belli değil ama ya bu çok hafif abi. Bu çok güzelmiş yani. Şu kamış. Acayip hoş yani.
Hafif olmasa benim bileğimi yormadan bu küçük aksiyonları yapamazsın.
Mesela bunda onu yapamazsın.
Bununla sarmaya mahkumsun.
Evet, aynen.
Durduğun zaman dibe takılıyor.
Evet.
Bunda ben zaten dip oyun yapıyorum.
Katılıyorum abi.
Devam ediyorum. Şimdi sana lider bağlayacağız. Sen ipini kes biraderim şeyden.
Sim.
Kes. Tereddütsüz kes. Şimdi sana o kalın olduğundan 0.20'lik şöyle 0.20'lik bir lider.
0.12 0.8 pardon 0.8.
0.12'ye 0. Decathlon'un mu o ip?
Yok yani bilmiyorum ki yani şeyden karşıda bir albaydan aldım. 0.8.
Üzerinde yazan değerler gerçek değer olmuyor. O 0.8 ip olma ihtimali yok. 0.8 ipi ben şimdi sana hadi kameraya da konu olsun.
Kalın mı yani?
Şimdi sana söyleyeyim. O 0.8 ise bu kaç olur? İkisini elinle tut. Elinle ikisine de bir dokun. Şöyle dokun. Mümkün mü?
Yok abi.
İki katından fazla.
Bu daha kalın gibi.
0.8 yazıyorlar ama değil. Bu sürneye 0.8 gerçek 0.8 ip.
Hı hı.
Bu çok yüksek değerde bir ip. Bu 1.2 falandır yani. 0.12 falandır. 1.2 değil. 1.2 olsa duramaz. Tamam.
Evet.
Şimdi ne yaptık? Buradan geçirdim alttan. Alttan başlarsam yukarıdan bitiriyorum. Yukarıdan başlarsam alttan. Can.
Daha fazla karıştırmayayım diye soruyorum. Bir karıştı, bu alt makaranın altına girdi.
Şöyle yapıyorum. <laughs> Bir önceki videoma dönsün. Buradan ben sana harika bir atış yaptım. İpimi de suya değdirdim. Bunu da bıraktım. Sana güzel bir kamış hediye ettim. Sen onu bana bırak. Oradan aksiyona devam et. Tamam. Şimdi ne olmuş bakalım.
Hocam o kamışın ağırlığı kaç şey?
72 gram.
Yok, gramajı.
Kamış 72 gram.
Kaç atarlı onu demek istiyorum.
0,3-0,5 civarı bir şey. Üzerinde yazan değer 0.
Bunu yeni aldım da. LRF diye aldım, o da 2.15 atar LRF'de.
Yok hocam. Ne kadar ince olursa o kadar daha iyi hissiyatın olur. Balığın hareketlerini, vuruşlarını algılarsın. Attığımız yem ne kadar küçük olursa o kadar inandırıcı oluyor. Az önce arkadaş bak turnayı da aldı.
Ya bendeki makine binlik. Yani LRF kamışına uygun olur mu diyorum.
Olur ama binlik makineye bir soru daha soracağız. Sarımızı kaç? Yani kaç santim topluyor?
65.
65 uygun abi.
Uygun mu? Peki bir kamış önerim var mı hocam?
Kamış önermiyorum. Niye önermiyorum biliyor musun? Belki sen sert kamış seviyorsun, belki yumuşak kamış. Alacaksın, ondan sonra arkamdan diyeceksin ki şöyle böyle. Abi el zevkini anla. Ben yumuşak kamış seviyorum. Ama çoğu kişi sert kamış seviyor. Benim kamış önerim şu. Cesaret et. Alabildiğin en küçük atarlı kamışlarla en küçük gramları atmaya çalış. Marka tavsiye etmem. Ha, kendi kullandığım kamışları da açıklıyorum ama bunu al diyemem. Belki sen onu seversin, belki sevmezsin.
Evet.
O biraz tarz meselesine giriyor.
Yani siz diyorsunuz peki şey mi hocam, neydi onun adı? Misine öneriniz yani kaç olması lazım o kamış için?
0.16, 0.17, 0.18.
Tamam.
Ne yukarısı ne aşağısı. 1.56'ya geçtim.
Bir kaldı.
Ama benim bak kamışımın sapı kısa. Buradan orayaki mesafe belki 2 metrelik kamışla aynı olacak. Atar noktası, moment noktası burası. Bunun sapı uzun olsa, yani atıyorum şuradan şuraya benim 1.56 kamışta 1.50 var. 6 santimi burada. Öbür kamışın arkası uzun.
Ya ben bile ya benim LRF hevesim vardı hocam. Şöyle bir şey aldım ben de.
Turna mı aldın gene?
Vallahi göremedim henüz.
Kafayı iyi vuruyor da.
Turna.
Turna turna.
Aynısı belki de.
Aynı balığı tutup tutup duruyorsun ya. Kaldırma, kaldırma. Bak belin hizasında. Bırak yorulsun. Oyna dur. Şöyle bıraktım karışıklıkla.
Makinenin kilidi nerede?
Geliyorum. Bir saniye. Hangi kilidi biraderim?
Yok, onun bir altında var ya, şu tam şurasında. Şöyle.
Bu yok. O çok gereksiz bir şey.
Ha, şu aç diyorsun, şöyle diyorsun.
Aynen bu.
Ama bu dolamaz mı ipi?
Öyle yapmayacaksın. Şimdi balık yoruldu mu? Birazcık daha hafiften saracaksın. Şu kıyıya getireceksin. Bu arada ben bir kaydı durdurup arabadan o kepçeyi getirmemiz şart. Şöyle yapacağız. Düğümün noktasından sonra geleceğim. Normalde kaldırmak iyi değil ama tutacağım. Evet. İlk defa LRF yapıyorsun değil mi?
Evet.
İkinci turnayı aldın.
İki dedik, iki turna aynen.
Evet.
Koca koca kaşıklarla tutmaya çalışıyorduk biz bu kadar.
Koca koca kaşıklara paramızı gömüyorduk.
Evet.
Bak. Şu takılsa 12 lira jiket, 6 lira yem, 18 lira. Balığa da zarar vermedik. Şöyle güzel. Aynen öyle güzel bir fotoğrafını da alayım. Şöyle de yapayım. Sen onu bana bir fotoğrafını ayarla kardeşim. Senin güzel bir de burada bu açıdan fotoğrafını alacağım. Çekmeye hazırla, ben seni çekeceğim.
Ha tamam.
Abi bir tane daha mı geldi?
Boyun kadar turna tuttun.
Ya, o kadar değil.
O kadar değil mi?
<laughs> Onu ayarlayabilirsin, evet.
<laughs> Bekle.
Boyuma göre ayarla.
Heh. Al. Boyun kadar turna tuttun.
Balığı alıyordum telefon diye cebime koydum.
Şöyle yapalım. Kimin için salalım bunu?
Ayaz için salalım.
Peki. Ayaz Fatih amcanın selamı var. Hatırladın mı?
Selamlar Ayaz.
Fatih amcası bunu Ayaz için salıyor. Çok yaşa. Güzel balık. Maşallah sana.
Koşu yoluna atıyorum ben.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Hocam kanalın ismi Balık Bilimi.
Balık bilimi.
İşte ben şöyle bir kamış alacaktım da. Sonra dediler hem spinle hem LRF için şu uygun dediler.
Olmaz hocam, bak o satıcıların ya yanlış bildiğinden ya da işgüzarlığından.
Olmaz değil mi? Hı-hı. Satmak için satıyor.
Gerek yok. Ne kadar küçük atarsan o kadar inandırıcı olur. Bak minnacık yem alacaksın.
Evet.
Bak işte arkadaş daha ilk defa LRF yapıyor.
Evet evet. Ya ben alacağım zaten de. Makine zaten binlik benim.
Para vermene de gerek yok hocam.
Makineye bak ya.
Makinenin şeyi ne kadar hafif olursa bileğin o kadar az yorulur.
Evet. Makine uygun mu sence hocam?
Hafifliğe uygunsa uygun.
Hafif ya şöyle bakayım.
Şöyle yapalım. Ağırlık merkezi nerede? Avucun içinde değil, avucun içinde değil, avucun... Bak şimdi sıkıntı ne? Benim elim küçük. Ben buna bak avucumun içinden çıktı.
Hmm.
Sapı çok güzel, muhteşem. Ama bak tartıyor.
Evet.
Bak bu makineye bak, ağırlık merkezi nerede? İçinde. Avucumun içinde ağırlık merkezi. Aynen öyle. Makine bu işin zırt dediği yer. Makine sana balık tutturmuyor. O senin konforunla alakalı.
Değil mi? Tamam.
Balığı tutturan önce sahte. Balık sahteyi yiyor, kamışı yemiyor.
Evet.
Sonra ince ip, ince misina.
İzleyeyim ya. Bana kamış önemli hocam ya.
O sahte kutundan aldığımız ürünler diye videom var.
Anladım.
Ama bakın söylüyorum. Yumuşak kamış mı seviyorsun, sert kamış mı seviyorsun? Eğer yumuşak seviyorsan benim aldıklarımı al.
Benim için fark etmez hocam. Ben attığım zaman böyle hissiyatı alayım. Ben onu istiyorum.
O zaman düşük atarlı, yani 1 gramı bile hissediyorsun.
Ben önemli olan şöyle vuruşu. Ondan sonra böyle tuttuğum zaman o hissiyatı alayım diyorum yani bayağı bir. Mesela bunda da tutuyorum ben ama öyle fazla bir hissiyat almıyorum.
Çöp torbası çeker gibi çekiyoruz.
Evet.
İşte ondan kurtulmanın yolu LRF, gerçek LRF. İşte hem spin yaparsın hem LRF yaparsın. Olmaz abi.
Aynen.
Olmuyor abi.
Ya bunda da zaten ne diyor? 2.15 ne diyor? Light spin diyor.
Light spin kamış, evet.
Aynen.
Bak o öyle. Ha, light spin avı da yapabilirsin ama bu yemlerle değil.
Makinede hocam valla şu takıma 4000 lira para verdim ya.
Biz daha 0 liradayız. Ama ben sana diyorum LRF o yemleri, bak orada LRF takımı var. Yol yakınken kur. Henüz 300 lira mı verdin? 300 lira bir şey değil. Ben 3000 liradan sonra bırakıyordum.
Şu an gitti abi o. Yarım saatte yani.
Ben şöyle baktım da hocam GoPro falan var. Herhalde dedim bu işin piri. O yüzden bir sorayım dedim size. Kafanı ağrıtmadım umarım.
Estağfurullah ben... Estağfurullah yok yok, ben memnun bile kaldım. Şöyle söyleyeyim. Ben bu işi tuta tuta değil, tutamaya tutamaya çok para harcaya harcaya öğrendim. Herkese öğretmeye çalışıyorum. Yazık, kimsenin parası gitmesin.
Doğru diyorsun. Bu satan adama söveyim mi sövmeyeyim mi işte.
Hayır. Satan adam bu işi çok iyi bilmek zorunda değil.
LRF diyorum adama.
Tamam, insan, ona da bunu böyle öğretiyorlar. Bu LRF diyorlar.
He.
Bak bu iş Türkiye'de yeni yeni gelişiyor.
Evet.
Bu LRF değil hocam. O hissiyatı alamıyorsun.
Tamam izleyeyim ya. Tamam.
Az atarlı kamışlara geçmeye çalış.
Tamam.
Bütçenin yettiğince.
Tamam abi.
En hafif, bütçenin yettiğince en hafif, en düşük atarlı. Güven bana. 2 gram, 3 gram yeterli. 5 gramı geçme.
Yani.
Bak marka da söylemedim şeyde. Düşük atarlı.
Deniz abi ben öğretmeye başladım.
<laughs> Çok iyi.
Şey koptu ya benim. Bu jikedi bulamadım.
Tamam.
Sana da balık tutturamadık.
Yok hayır, ben bundan mutlu oluyorum abi, sen beni bilmiyor musun? Rüzgar da var. 1,5 grama geçtik. Evet, şu anda 2 tane turna aldık. Ben henüz fazla atış yapamadım. Şöyle güneşin son demleri, şöyle glow'lu bir renk atacağım. Split tail'imizi de taktık. Kalamamın ayarına baktım. Şöyle bir suya değdirdim. Şimdi tekrar aldım. Atışımı yaptım. Oo, çok kötü. Atış çok kötüydü. Bakın çok yavaş saracağım. Kızıl kanat almaya çalışıyorum. Bu dipten çok minnak sarımlar sırasında küçük küçük de kamışın ucuna twitch verirsek, bakın sarımlar o kadar minimal ki. Ama çok yakına attığımdan dolayı hop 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 takip var. Turnaydı. Turnaydı. Çok hızlandım. Biraz daha yavaş gelseydim tamamdı. Neyse gelir. Alacağım şimdi. Tuttum. Atışımı yaptım. Rüzgara bakar mısın ya?
Çok inanılmaz rüzgar var.
1 gram attığımız için.
Hocam bir şey soracaktım da.
Buyur hocam.
Kusura bakma sen de Bu makine uygun mudur?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bir bakar mısın?
Dış kapının dış mandalı bura.
Evet.
Bu balığı bize aldıran değil. Bu bize konfor sağlayan bir şey. Önemli olan yem, daha sonra iğne veya jiket, mafsallı ağırlık. Orayı sen seçeceksin.
Tamam.
İnce ip, ince misina.
Tamam hocam.
Bunu atacak kamış bütçeyle alakalı. Ne kadar hafif olursa o kadar iyi.
Tamamdır. Tamam. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hadi rastgele size.
Sağ ol size de.
Ne oldu?
Şimdi atıyorum abi de ya rüzgar çok gitmiyor.
Evet. Bir saniye bir şey yapabilir miyim onu? Bir deneyeceğim.
Tabii.
Ver abi. Tut bir saniye. Şunu sana zahmet. Bakıyoruz şimdi. Bak çok güzel bir atış oldu. Paralel olmasından dolayı çok güzel. Şimdi ben bu atıştan ümitliyim.
Fake atıyor ya.
Tık çektim. Sardım. Tık. Sardım. Tık tık. Doğru setup'tan sonra gerisi aksiyon. Tık tık. Tık. Aldık mı? Aman be. Gelecek. Gördün değil mi kamışın ucunu? Görmediysen şeyden izlerken. Tekrar aldık.
Direkt dibe giriveriyor.
Attık. Bak paralel atış güzel.
Güzel.
Ama işte bak şu halkaları tutup ona doğru şu avucumuzun içine atarken şu bilek hareketini düzgün yapıp tık bekle. Tık bekle. Tık tık bekle. İyice bekle. Tık bekle. Tık.
Baksana abi ben devamlı çöp topluyorum.
Ah. İki oldu ya. Bak. Bu bir yere takılma şeyi değil. Bu vuruş yamulması. Lider bağladın mı?
Yok daha <laughs> çok başındayım.
<laughs> Ora çok ileri bir safha.
Yok şeye bakıyorduk da diğer. Lider bağlamadığımızda ne oluyor abi? Büyük balık koparıyor mu?
Hayır, lider bağlamadığında şu. Bir, ipi görmesiyle misinayı görmesi arasında fark var.
Ha, gözükmemesi.
İki, bu iş koptuğunda mesela taktın lider.
Ha, o dediğin şey.
Evet, bu sefer bütün ipin neresi kopacak veya bütün mekanizma yoruldu.
Anladım.
Ben kontrollü bir şekilde liderden değil hem de jiketimin oradan kopsun, takımın geri kalanı kalsın. Bunu da taktık. Aldın mı? Ama bak. Bak. Fatih'e de buradan sesleniyorum. Balık geldiğinde bel hizasının yukarısına kaldırma. Tasma varken yukarıya kaldırın, yandan çekeceksin.
Doğru. Ben takıldı zannettim, balıkmış abi.
Suyun 5-10 santim altından
Bir kere tasmalıktan sonra bırak.
bitti. Bu ince iplerle, bu ince iğnelerle onu çıkartamaz. Neyse, bir güzel aksiyon yaşattı.
Şimdi sardık bunu. Aynen. Tık. Tık tık.
Şöyle mi abi?
Tık. O işaret parmağını şeye değdir. Şuraya.
Şöyle.
Evet. Tık tık. Tık tık. Serçe parmağını geçir abi buradan. Ha? Orta parmağı. Ha? Sahteye aksiyon iletmek. Bak sahteyi yiyor. Bizim işimiz gücümüz sahtede.
Evet.
Tamam. Ben karşıya geçiyorum. O oraya geçiyorum. Risk yoksa balık da yok. Ama şunu söyleyeyim. Asartepe çok zayıflamış. Arkadaşlar. Burası balık cenneti idi. Geçen sene attığımızı tutuyorduk. Önümde
Abi selamünaleyküm. Beni de çek abi ya.
Ali. Aleykümselam. Çekelim abi, buyur. İsminiz ne abi? Eyvallah abi. İsminiz neydi abi?
He?
İsminiz?
Muammer.
Muammer Bey. Micro LRF. Bak dur çekeyim de yememe göstereyim.
Bir tane ondan seyrettim.
Ha. Bu.
Ha bu benim öğretmen var ya, buraya geliyor. O bununla tutuyor ya. Bir koy bak.
Evet. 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 Hı hı. Evet.
Ya.
Öyle alınıyor zaten bu küçüklerle.
Bak dudağına
Evet, vuruş var.
diyor ki Muammer bu ne diyor ya. Bir de onunki daha kısa şeyi, kamışı.
1.56 bu. Emin misin?
Vallahi bilmiyorum, minnak şu kadar bir şey, her gün geldim şunu atayım dedim.
Evet.
Geldi yapıştı dedim la Allah'ın sözü. Bunda çok balık tuttum ya, şaka gibi ya. Hiç sevmediğim renk.
Peki attığında balığın ne geleceğini bilebiliyor musun?
Abi turnaya atıyorum ben zaten.
Bak şimdi bir kızıl kanat çekeyim ben sana abi.
He. Ya şu şeyde dünya kadar rapalı.
Aman be.
Sana
Evet.
orada çok.
Evet. Bir kızıl kanat kaçırdık. Neyse.
Ben balık bilimi gidiyorum ben.
Görüşmek üzere Muharrem abi.
Hadi rastgele.
Saygılar abi. Size de rastgele.
Görüşmek üzere.
Evet. Umarım LRF ile almıştır. Bir şunu çekelim gidelim yanına. Bakıyoruz spin mi LRF mi? Spin mi LRF mi? LRF. Evet. Bugün kendimiz balık tutamasak da hiç LRF yapmamış arkadaşlarımıza, takipçilerimize balığı tutturduk. Güzel. Çok mutlu oldum.
Abi çok şükür.
Abi boyu nasıl? Küçük değil mi?
Küçük.
Atalım abi, salalım hemen.
Salalım. Şöyle yardıma geldim.
Çok teşekkür ederim.
Oo, nasıl kanamış ya kenar.
Ya vallahi sorma ya.
Bekle, çok gırtlaklamışsa sıkın.
Sen değilsindir diye dedim. İnşallah senin bir yerin değildir.
Tamam.
Ben üzülüyorum hayvan.
Şöyle yapalım.
Böyle.
Bu tarafından tutalım.
Köşeden tutmuş abi sanırım ama çok mu?
Yok, çok gırtlaklamış.
Yapma ya.
Bir yere saplanmış.
Allah.
Dur, dur kuzu, dur, dur.
Hay maşallah.
İndir aşağı abi ipini, şeyini, kamışını.
İndirdim abi. Sana dolandım ki.
Şimdi mutlaka bunun daha uzunluğu. 18 santim kısa geldi. Ha, zaten çıktı.
Çıktı değil mi?
Evet.
İyi, çok şükür.
Aldık. Bu yavru birazcık zarar gördü. Çok şey yapmadan salıyoruz.
Alalım abi.
Rastgele. Çocuğun ismi neydi?
Kayra.
Kayra için salıyoruz.
He?
Evet. Birazcık yaralandı ama. Kaç avdır balık tutamıyorsun?
Abi <laughs> ben çok avdır tutamıyorum.
Çok avdır tutamıyorsun.
Uzun zamandır ve çok inanılmaz para harcadım. İlk LRF'de de tuttum.
Evet. İlk LRF'de tuttun. Setup'ını biraz daha inceltirsen,
Evet.
gramajlarını düşürürsen, yemin doğru, ceketin de doğru. Bu kamışta İstanbul'a gideceğim diyorsun.
Evet.
Akıntılı sularda çok iyi. Ama daha böyle durgun suda bir tane daha düşük atarlı.
Tamam.
0.3, 0.5 geçme.
Tamam. Tamamdır abi.
O zaman daha çok aksiyon iletebileceksin. Hadi bakalım rastgele.
Abi yılanı sal sal.
Yılanı kurtarmış.
Evet, bir de yılan tuttuk. <laughs> Ekip sağlam bugün. Turnalar, kalem turnalar, yılanlar.
Canlıysa at suya abi. Ha, üstünde.
Yılanın üstünde tırıvırı. Bu tırıvırı atanlara ne diyelim? Atmayın arkadaşlar, bakın bu tırıvırıyı atmayın. Şu taşın üstünden ipimi suya yatırdım. İpim açılıyor. Bir büyük, küçük twitchler. Bir büyük zıplatma. Bir küçük zıplatma. Bir büyük zıplatma. Bekle. Bir küçük zıplatma. Ve aldık. Ve al. Aman be. Ah be. Nasıl olur ya?